Serdar Gökalp'in hayat hikayesi belgesel oluyor. Çekilecek olan belgeselin kesitleri kamuoyuyla paylaşıldı.
Evet, şu anda Serdar yeni uyandı ve geriliyor. Hırçın ve agresif gözüken Serdar etrafa aç gözlerle bakmaya başlıyor. Ağzındaki dolgular avını tek hamlede parçalamasına engel olacak gibi. Çıkardığı sesler etrafındakilere korku salıyor.
Ray, malifalitiko, ray, şalimalitiko, la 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 la.
Yılın son günlerinde flört edecek bir dişi arayan Serdar, düz duvarlara sarılarak karşı cinslere bir mesaj bırakıyor.
Radyoculuktan televizyonculuğa soyunan Serdar Gökalp, sattığı tüplü televizyonlarla sektöre yeni bir soluk getirdi. Ucuz malın alıcısı çok olur sloganıyla Serelevizyon şirketini kuran Serdar Gökalp, görüntülü radyo üreteceklerini açıkladı.
Serdar Bey, başarınızın sırrını neye borçlusunuz?
Rüstem abiye borçluyum. Onun parasıyla kurdum bu şirketi.
Aldığınız borcu hala ödemediğiniz söyleniyor.
Bakın benim bir hayat felsefem var. Borç yiğidin kamçısıdır. Şubat'ın yirmi dokuzunda ödeyeceğim. Onu da ödemezsem gelin bana.
Görüntülü radyo projenizden biraz bahseder misiniz?
Biraz bahsederim. Radyolarda artık görüntü olacak.
Ünlü şakacı Serdar Gökalp, ilham kaynağının ne olduğunu ilk kez Best F M mikrofonlarında açıkladı.
Halk ilham kaynağınızı çok merak ediyor. Nasıl ve neyden ilham aldığınızı açıklar mısınız?
İlhan'dan alıyorum. O da olmadı. Banyo fayanslarından alıyorum. Ama önce İlhan'ı deniyorum. İlham vermezse onlardan alıyorum.
Nasıl yani?
Sen hiç ıkınarak temizlik yaptın mı? Ha? Hiç böyle ıkınarak yaptın mı temizlik hiç sen?
Burada soruları biz sorarız.
Burada şakaları da ben yaparım. <laughs>
Ünlü medyum Serdar Gökalp, manken Serdar Gökalp'in geleceği hakkında öyle bir şey dedi ki duyduklarınıza inanamayacaksınız.
Arkadaşlar bak, herkesin geleceğine baktım. Herkesin geleceğine baktım. Serdar Gökalp'in geleceği yok. Saat on oldu hala gelmedi. Geleceği yok bu adamın ya. Allah Allah.
Önceki gece Kuruçeşme'de mekandan çıkarken ayakta durmakta zorlanan ünlü rock yıldızı Serdar Gökalp doyasıya eğlendi ve çıkarken yediği tüm yemekleri inkar etti. Mekandan hiç memnun kalmadığını ve aç bıraktıklarını da özellikle belirtti.
No memnun. Hiç memnun kalmamak. No memnun. Biz hiç memnun olmamak ben. Hiç memnun olmadım ben. No memnun.
Ünlü, aynı zamanda çok ama çok yakışıklı olan Profesör Doktor Serdar Gökalp'in öyle bir sırrı ortaya çıktı ki duyduklarınıza inanamayacaksınız. Genç doktorun ameliyatını yaptığı tüm kızların kalbini çaldığı ortaya çıktı.
Serdar Bey, kızların kalbini çaldığınız doğru mu?
Arkadaşım o haberlerin hepsi asılsız.